Ne oldu lan? Ya of!
Tren gitti.
Kardeşim bir dahakine şöyle Sims gibi oyunlar gönder. Hayır!
Hay!
Bu ne lan? Yürü git. Allah belanı vermesin.
Sen ittin onu.
Ya abi şaka mı yapıyorsun? O ne lan? O ne lan? Arkada bir şey var. Gördünüz mü?
Ne var?
Lan.
Yo.
Gördüm, gözleri bir garip.
Ay!
Ay!
Oley!
Allah belanı vermesin. Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte mailime gelen garip bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bir kardeşimiz sağ olsun abi bu oyunu oynar mısın diye bana mail atmış. Ben de açtım ve arkadaşlar arkadan şöyle bir müzik gelmeye başladı. Evet, tam olarak böyle bir müzik geldi arkadaşlar. Bugün yanımızda Pratik Oyun ve Kübra Nisa var. Onlarla birlikte arkadaşlar Burger and Friggers, Friggers oynayacağız. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, yavaştan oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunumuz bu şekilde bir oyun. Ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Şu anda bir hamburgercinin önünde olduğumuzu görüyorum. Bir tane bisikletim var ve bisikleti yöneltmek için böyle W A S D ile... Aa!
Ne oldu?
Daha başlar başlamaz bisikletten düştüm ya.
<chuckles>
Tamam, güzel bir yoldayız. Aa, ben gece gezmesine bayılıyorum ya. Gerçekten böyle bineceksin abi bisikletine. Arkada bir de yaz zamanı böyle cırcır böceği gelir ya. Mır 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 o sesler eşliğinde. Evet. Burger and Friggers. Frigs. Frigs. Yani hamburger ve korkusu. Hamburger ve korkusu biraz garip ama evet.
Hamburger. No, ne garip bir şey ya. Bu ne garip, ne oluyor ya?
Ay da var sağ tarafımda. Ah, en sevdiğim şey ya. Bisikletimden çıkan tatlı ışık eşliğinde arkadaşlar güzel bir şekilde yolculuk yapıyorum. Keyfimi hiç ama hiçbir şeyi bozamaz abi, tamam mı? Hiçbir şey keyfimi bozamaz. Çünkü ben şu anda çok eğleniyorum. Çok mutluyum. Hadi bakalım.
Kesin bir şey olacak.
Çok güzel gerçekten.
Tam mutlu oldum derken kesin bir şey olur bak şimdi.
Lütfen Kübra'cığım ağzını şey yapma. Bak abi var. Abi iyi akşamlar dilerim. İyi yolculuklar. Ya ne kadar güzel, ne kadar mutlu bir insan. Görüyorsunuz değil mi? Yüzünden gülücük akıyordu ya.
Evet.
Evet arkadaşlar güzel bir şekilde ilerliyoruz. Aa, ışıklar da burada azalmaya mı başladı ne? Ha, şurada bir tane daha var. E bu gece gezmesi artık evimize varalım bir bitsin derken bir bisiklet terk edilmiş.
Ana.
O!
Hayda.
Birinin bisikleti düşmüş, kırılmış.
Ee, Kübra birinin bisikleti sokağın ortasına düşüp kırılmaz. Ya adam ormanın içine doğru ilerlemiştir. Ya da olabilir.
Ya da bir şey saldırmıştır.
Büyük ihtimalle bir şey saldırmıştır. Devam ediyoruz. Sıkıntı yok. O ne lan? Abi dur, tren çarp. Evet. O ba- başka
Ah.
Aa.
filmdi o. Oh oh lan. Şu bisiklete amasör taktırmak lazımdı.
Aman, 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 aman önüne bak.
Lan ne oluyor oğlum?
<chuckles> Oh.
Bir gözümüz karardı ya.
Geç oldu.
Ne oldu?
Bir an önce
Kafayı vurup uyumalıyım.
annemin yanına gitmeliyim gibi bir şey söylüyor. Anlamadım. Abi bir dakika, ben biraz önce buradan geçmedim mi? Şu an dejavu yaşıyorum Kübra'cığım.
Bir dakika ya. Yo, geçmedik ki biz buradan Hakan ağacım, uydurma.
Yol yola benzer kanka.
İlk kez geçiyoruz. <laughs>
Ya abi şaka mı yapıyorsun? O ne lan? O ne lan? Arkada bir şey var. Gördünüz mü?
Ne var?
Lan.
Yo.
Gördüm, gözleri bir garip.
Ay!
Ay!
Oley!
Allah belanı vermesin.
Bas, daha hızlı pedal.
Oğlum o neydi?
Bu, herhalde hay-
Hayaletti.
Korku.
hayalet falan herhalde gör. Hayatımda ilk defa bir oyunda...
Yalnız yan tarafta korkunç, korkunç bir korkuluk vardı yanda.
Evet, hayatımda ilk defa bir oyunda ben de sıçradım diyecektim.
Görmedin sen.
Ay. Evet, gayet iyiyim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Olur öyle şeyler ya. Tamam, sıkıntı yok.
Heyecan yapma kanka, bir şey yok ya.
Kanka <laughs> komiksin.
Ben varım yanında ya.
Kanka neredesin? Pratik neredesin? A- abi iyi akşamlar.
Buradayım bak, aa, amcamız.
İyi akşam.
Ee, a- az önceki amca değil mi bu?
Allah, az önceki amca, biraz önceki şey. Abi ben zamanla sıkıştım ve tekrar tekrar aynı şeyi yaşıyorum. Anladım ben, tamam. Zamandan kurtulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ondan dolayı zamandan kurtulmak için tabii ki de ne yapacağız? Şöyle ormana girelim.
Ne, ne yapıyorsun kanka? Normale dön.
Yok ol, belki olur dedim kanka bir şey.
Aa, İzin verme.
<gasps>
Gene kırık bisiklet.
<gasps>
Aa,
Abi kan yoktu ya sanki.
evet yoktu.
Yoktu.
Kan yoktu ve bir dakika. Abi bir şey söyleyeceğim.
Bunu araba ezmiş.
Biri kana basıp yürümüş abi, çıplak ayakla yürümüş ve. Ki hiçbir insan çıplak ayakla bisiklete bin... Abla?
Aa gördüm, bak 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 birisi gidiyor.
Abla bacaklarından kan çıkıyor. Yere fena düşmüş olmalı.
Yok oldu. Yok oldu yok.
Kanka birazdan önümüze böh diye çıkar. Biraz önce arkadan çıkan oldu. Önden mi çıkmayacak? Yine bu lanet olası tren rayları. Tamam geçelim.
Dur, tren gidebilir.
Yok kanka geçmiyor. Sesi gelirdi. Çüt çüt diye. Evet gidiyoruz arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Yine olmasın ama ya. Bu çok... Hayır ya. Ne yazıyor abi? Yazı da okunmuyor ki artık.
Bir dakika. Ay geç kaldım, eve gitmeliyim. Annem gebertecek. Ama ağzı böyle.
Sağ ol Kübra.
<laughs> Ağzı böyle.
Evet, gapçuk ağzı bir şekilde söylüyor değil mi onu?
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, bir kez daha hiç sıkılmadan bıkmadan devam ediyorum. Sonuçta başıma gelecek her şey geldi değil mi? Biraz önce bir şey saldırdı da öptü de bir şey beni. Evet devam edelim. Yine bir şey yok değil mi lan? Sürekli kontrol edesim geliyor. Tünel mi? E, biraz önce bizde tünel yazıyor muydu ya?
Aa, hayır.
Hayır.
Emin miyiz? Bur bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Eminim.
Heh tamam. Biraz önce bu korkuluğu gördüm diyecektim ben de. Buradaymış. Merhaba korkuluk abi. Onun da işi çok zor ya.
Ya canlanırsa?
Sürekli öyle durması gerekiyor arkadaşlar. Evet.
Kanka ayı gördün mü?
He. Ayı gördüm şu arada pırtlıyor kanka. E ne oldu ki?
Ne bileyim, kanlı ay gibiydi.
Kanka değil, değildir herhalde ya. Oğlum kanlı ay yüzünden mi böyle oldu lan yoksa?
Evet olabilir
<gasps>
Anam araba.
yani.
Ah, ah!
Ah adam. Abi öyle.
Abi ne yapıyorsun?
Aha aha. Ne yapıyor bu?
Abi öyle. Öyle ölmezsin. Daha sert vur abi.
<laughs> Kafasını vurdukça araba hareket ediyor.
Adam rockçı olabilir bu arada. Ha. Böyle hani kafa sallama, headbang tarzı bir şey olabilir. Her neyse devam edelim. Hala sesi geliyor kulağıma biliyor musun adamın kafa vurma sesi?
Farkındaysan kanka normale döndün. <laughs>
Nasıl yani?
Yani ne bileyim artık relax görüyorsun olayları.
Ha evet tabii canım. Biraz önceki o ciddi ortamdan sonra
E, Oo kanka.
abi bir dakika arkadaşlar, bir şey geliyor galiba, beni öpecek bir şey galiba.
Olay büyüyor.
Lan oğlum arka tarafta bir şey var gibi.
Anam lan dur düşeceğim. Allah'ım.
Aman aman aman. Işığın daha aydınlatmıyor mu kanka ya? Aç şu ışığı.
Abi bu ne ya? Kanka bu bisikletin ışığı.
Ben gidiyorum.
Aa tren tren. Bak ses de yok.
Kanka.
Sen de atla trene.
Allah belanı vermesin,
Aa.
Aa bu.
bu ne? Ablacım yürü git. Ablacım biraz önce kaza yaptığınızı gördüm.
Bu.
Size baktım ama orada değildiniz. O abla değil mi Kübra?
Evet.
Evet evet.
Elinde bir şey var galiba, bıçak gibi.
Bir şey bir şey mi anlatmak istiyor acaba?
Ay geliyor.
Allah nasıl? Ay, suratı çok iğrenç. Öldüm de.
Ee,
Oh gitti tamam. Oğlum trene ne oldu lan?
oha.
Ya of!
Tren gitti.
Hıh! Kardeşim bir dahakine şöyle Sims gibi oyunlar gönder. Hayır!
Vay!
Bu ne lan? Yürü git. Allah belanı vermesin.
Ha, sen ittin onu. <laughs> Sen patakladın onu.
Aynen hayaleti iterek gönderdim.
<laughs>
Gelme abla, gelme, yürü git.
Katil bu galiba.
Arkadan garip sesler geliyor.
Arkaya baksana bir.
Kübra arkama bakarken önümden bir şey ısıracak diye korkuyorum canısı. Al işte bunun gibi.
Git ay.
<laughs> Az kalsın bisiklette çarpıyordum teyzeye. Bu arada onun ne olduğunu bilen varsa yoruma lütfen yazsın. Çünkü ben tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Ama çoluğu çocuğu da Allah belanı vermesin.
Allah sürünüyor.
Yere düştük ya. Çoluğu çocuğu geldi kadının ya. Ya ablacığım işiniz gücünüz yok. Benle mi şaştınız ya? Bir bırakın bir evime gitmeye çalışıyorum işte.
Geliyor.
Ya yürü git.
Oo.
Ay, düşürdü bizi.
Oy.
Ay.
Gittin kanka.
Gerçekten suratı çok iğrençti arkadaşlar. Onu bir daha görmek istemiyorum. Evet güzel yerden başlattı. Yine o ablayla karşılaşacağız değil mi? Sesi geliyor. Sesi geliyor. Hala geliyor. Ablacığım sesin gelmese zaten. Abi sağ sol yaparak kaçmaya çalışacağım. Bir de yere yıkılmış arkadaşlar ağaçlar var. Onlara da çarpmadan gitmek gerekiyor. Ya bak çoluk çocuk geliyor.
Ay! İnek gibi yürüyordu ters ters.
Kübra'cığım bir de bir şey söyleyeceğim. İnek ters yürüyor mu sence? Ha?
Yani inek gibi yürüyordu dört ayağının üstüne.
Ha. <laughs> Bu arada insanların dört ayağı yoktur diyeceğim de daha fazla bu polemiğe girmemek için susuyorum. Ağaç git. Aa! Abla yürü git. <laughs> Abla.
Aa tuttun.
Aha gönderdim. İnanmıyorum, onu boşluğa gönderdim. <laughs>
<laughs> Bu kez sen başardın.
Güçsüzmüş demek ki. Geliyor gene.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ya dala takılıp öleceğim ya ablaya girip öleceğim. İkisi de sonuç olarak ölüme çıkıyor zaten.
Bence sen ablaya doğru git, ablaya bir tokat attın mı zaten uçar.
Bak yine çoluğuyla çocuğuyla geldi ya.
Aha bak gördün mü?
Abi bu kadar burayı niye uzun yaptınız abi? Az bir şey olsaydı bitseydik. Ayda. Yine o başlangıca döneceğiz değil mi?
<sighs> Evet. Tersten okumaya çalışıyorum. Şurada home yazıyor. Şurada beş mi yazıyor? Bilmiyorum. Bunu okuyamadım arkadaşlar. O kadar hızlı değildik. Arkaya git demek istiyor. Terse dön demek istiyor. Ters yazıyor. Tamam, arkaya gideceğiz. Aa, çözdüm olayı ya.
Ne yapacağız o zaman? Geçmişe mi döneceğiz?
Abi arkaya gidince... Evet, arkaya gitmeyecekmişiz. Şimdi daha iyi anladım. Öne doğru yürüyeceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Öne doğru devam ediyorum. Bu bisikleti hızlandırmanın bir yolu yok mu? Aa, ayaklarım varmış lan. Ve şurada bir tane de hamburger şeyim var ama hamburger sanki kanlanıyor. Bu kanlı hamburger mi?
Belki o aldığımız şey yüzünden geliyordurlar.
Olabilir ya. Sanki hamburgerin içinde kalp taşıyorum. Bu kadar kanlı hamburger mi olur?
Kanka normalde böyle karanlık ortamda bisikletle gitmek istemezdim.
Abi bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir, bir, bir saniye.
<gasps>
Ne oldu?
Arkadaşlar orada yemin ederim ki size korkuluk vardı.
Korkuluk.
Kanlı her şeyi değiştiriyor. Arkadan, arkamdan biri gelmiyor değil mi? İnşallah gelmez. Evet, sakin sakin devam ediyorum arkadaşlar. Ya önemli olan zaten ben evime yani inat ederek gideceğim abi. İnadımı inadımı edeceğim ve en sonunda varacağım o evime, tamam mı? Sıkıntı yok. İstediğin kadar korkutabilirsin beni. Aa, hayır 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 hayır. Abi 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 göz... Aa!
Ay Allah belanı.
A!
Abi niye arkamdan abla geliyor? Abi bir de bisikletten düştüm.
Çok korkunç.
Abi yemin ediyorum ayağım uyuştu ya. Korkudan ayağımı öyle bir yere vurdum ki. <laughs> Bu arada güldüğüme bakmayın, harbiden çok fena korktum. İstediğin kadar korkut derken o kadar da korkutma. Tamam, yolumuza devam ediyoruz. Relaxız. Yine kan var. Bu defa kanı falan takmayacağım. Devam edeceğim abi. Basıp gideceğim. Bana ne abi? Ama bisiklet yok bu defada. Abla o ne lan, o ne lan? Bisiklet yoktu ya. Binen varmış arkadaşlar. Hayalet bisiklete biniyordu, gördünüz mü?
Evet.
Oy oy oy.
Bunun gibi bir şey.
Şunu amasör almalıyım en kısa zamanda. Aa, en sonunda tünele vardım.
A!
Abi süper ya.
Tünelden sonra çıkış var mı? Ha, var.
Var var. İyi ki bir şey olmadı.
Bir şey olmadı da abi.
Köprüdeyiz galiba.
Galiba. Gidiyorum şu anda. Bayağı korkunç yapmışlar. Anam. Abi sağda solda küçük minnak bir şeyler çıkıyor. Ben onlara çok fazla bakmak istemediğim için hızlıca gidiyorum.
Işık görüyoruz ya.
İnşallah kötü bir şey değildir bunlar. Kanka hayalet kafası gibi bir şeyler çıkıyor abi.
Evet.
Ablacığım bir bir uzayıp gitseniz olmuyor mu ya? Anam. Abi gece vakti gezme fikri gerçekten... Ne oluyor be?
İyi değil. Hiç çıkmayalım gece.
Kırmızı bir şey.
Lan oğlum.
Aa,
Arkadan geliyor.
Arkamdan araba niye geliyor ya?
arabanın abi.
A!
Oha! Yaratık olmuş araba.
Kanka yaratık bu.
Kanka bir bu eksikti. Allah seni bildiği gibi yapsın araba.
Canavar.
Yürü git lan. Her neyse.
Yol ver ona, yol ver gitsin.
Tamam veriyorum kanka.
Peşimizden geliyor, gitmiyor.
Kanka beni takip ediyor pratik.
Ver ver. Kenara çekil.
Kanka kenara çekilirsem o benim üstümden geçer abi.
Yol yarılmış, dikkat.
Oo, gördün mü? Yola bozulmuş.
Yola bozulmuş aynen. Oha!
Oo.
Abi yok yok yok, bunlar beni öldürür.
Dehşet ya. Buraya ne olmuş ya?
Kaç abi şuradan. Bir kez düştüm mü var ya, o araba beni öyle bir çiğner ki. Beni pestülük ederler arkadaşlar. Pestülük ederler beni. Kaç abi, kaç abi, kaç abi, kaç abi. Şuradan da yapabilirsin Han kanalcığım. Hala peşimde. Abi yürü git artık ya.
Peki bu araba nasıl geliyor? Yol bozuk zaten.
Kanka hemen peşimden geliyor. Bir şeritlik yol var. Gelir, gelir yani. Gelir ne ya?
Yo, çukura düşmesi lazım tekerleğin.
Hemen peşimizden geldiği için doğru yoldan geliyor da. Hıyar gibi.
Pratikçim çok fazlası
Ha, buradan da gelsin göreyim.
kaldı.
Oo.
Evet. İyi arkadaşlar. Sıkıntı yok. Herhalde artık yavaştan evime varacağım ve bugünü unutacağız. Uyuyacağız, uyanacağız ve yarın kalktığımda gün benim olacak. Hadi bakalım. Bu ne ya? Dikeldi yol.
Ay, kırmızı kırmızı olmaya başladı yol.
Abi neden sürekli zamanda sıkıştım ben? Ve, ve burada yazan şeyleri niye anlayamıyorum? Evet, tamam. Yine başlayalım. Sıkıntı yok. Sakin sakin gidiyorum arkadaşlar. Her defa bir değişim oluyor. Bu defa arkamdan lütfen şu saçma yaratık gelmesin. Çünkü her defa o çok korkutuyor beni. Arkamdan gelip laps diye gelmesi çok korkutuyor. Evet. Tünele.
Hı.
Hadi bakalım tünele doğru gidiyoruz. Korkuluk burada mı? Burada, tamam, sıkıntı yok. Niye yavaşladık bu kadar? Abi korkuluk bana doğru dönüyor çünkü ondan yavaşlamışız.
Oo.
Tamam.
Aa! O da yaratık olup düşecek kesin peşimize.
Şurada da
Lan!
Aa, bir şey var, bir şey.
tepede siren kafa var diyecektim. Evet, önümüzde biri devam ediyor. O biz olabilir miyiz? Zamanda çoğalmış olabilir miyiz Kübra?
Ee, bilemiyorum ama o biraz yaratık gibi gözüküyor. Bir de bizim üstümüzdekiler öyle değildi.
İnşallah değildir.
Baksana bak, kırmızı bir şey.
O ne abi?
Allah!
O ne abi? O ne abi? Üf. İnanılmaz. Arkadaşlar ne arkamı dönünce bir şey geliyor ne önümü dönünce hep bir şey oluyor yani. Dönmeyeceğim arkama önüme ya. Eyvah. Hadi şuradan sakin sakin git abi. Yine mi tünel? O, o, o ne lan? Kübra gördün mü?
Gördüm. Çok kötü ya. Of.
Ah!
Ah! Ya kendi kendimizi öldürdük ya.
Oo.
Dur ölmedim daha. En azından şimdilik ölmedim. Evet arkadaşlar tünele geldik, şimdi de tünelde devam etmeye çalışıyoruz. Hayatta kalma işlemine tünelde devam ediyoruz. Sakiniz. Çok karanlık ama. Yani tünel bu kadar sakin olmaz. Evet, bisiklet için levha koymuşlar.
Bisiklet çıkabilir.
Oh!
Allah!
Allah ceza.
Abi ne oluyor ya bu saatte? Tamam bisiklet çıkabilir de.
Bu niye bu kadar hızlı?
Böyle bisiklet de değil.
Yani böyle bisiklet de değil Kübra'nın dediği gibi. Evet sakin sakin gidiyorum arkadaşlarım. Bayağı bir karanlık bir yol. Ay hayır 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 lütfen.
Arkada bir şey bizi cincikliyor.
Lütfen ama lütfen.
Bir şey geliyor ya.
Biraz önce o tünelin üstünde
Cincikliyor. Aa,
O! Bu ne?
gördüğümüz şey. Anam.
bu ne lan?
Bu ne?
Oha!
Oha be!
Oha oha abla geliyor, abla geliyor arkadaşlar, kaçın.
Abla fil yutmuş, fil olmuş.
Abla fena geliyor. Abla gelme. Ah. Gittim ben gittim ben gittim. Ölmek istemiyorum Ankaralı, ölmek istemiyorum.
Aa, çarpmadan gitti gitti.
Bas gaza, bas gaza.
Kanka basabildiğim kadar basıyorum gaza.
<chuckles>
Az kaldı, hadi hadi.
Lan ne oluyor? Yarışa mı başladım?
Oha!
Bir şey var karşında.
Kanka bunlar. Abi kesin bunlara da çarpmadan gitmem lazım.
Ee,
Arkadaşlar bana çarpan olursa Allah belasını versin onun.
Allah sizi kahretmesin.
Beni öpecek değil mi bu yaratık? Abla öldürme beni.
Kesin.
Mucuk dedi sana.
Evet gerçek hayatta başıma gelse öleceğim arkadaşlar. Onu görmüş oluyorum. Aa zil varmış lan oyunda. Sin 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 sin. Aa belki zili çalınca önümden çıkarlar. Bir deneyeceğim bunu.
Aa, aynen.
Evet arkadaşlar geliyorlar bu arada. Yine o koca kafalı. Biraz önce tünelin üstünde duran mahlukat ablamız. Abi çok sevimsiz bir şeysin ya.
Fil gibi.
Gerçekten hiç sevimli bir karakter değilsin. Arkamı dönmeye fırsatım bile olmuyor. Gerçi dönsem de çok kötü şeyler görecekmişim. İyi ki dönmemişim. Allah'ım. Yolda bir eğrilip eğrilip duruyor. Arkadaşlar çıkın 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 çıkın. Çık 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 çık. Oğlum oğlum. Abla bir çıkın lan. Abla bir çık. Ya yaratık var ya sizi öpsün. Yemin ediyorum sıkıştırıp sizi öpsün ya.
Zile, zile, zile tek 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 yapacak isimler.
Kübra'cığım çekilen yok. O sadece benim kendi kuruntum oluyor. Vır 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 diye ses yapıyorum. Allah belanı. Şu bisikletliler neyse de. Ya bir çıkın be kardeşim be.
Ay!
Of abi çok fena olmuş burası. Şu en ke- kenardan belki kaçarım.
Önüne çıkacak kesin şey.
Aa, durdular.
Bariyer.
Vallahi durdular. Ablacığım bak çok fena gelir.
Hadi be, hadi be, az kaldı.
Hadi.
Bir dakika.
Allah belanı.
Geliyor, geliyor.
Buraya girilmez yazıyoruz.
Bu ne lan, eller var eller var eller var. Kübra bu ne ne lan, ne oluyor oğlum?
Ay, yaratık eli.
Allah'ım. Arkadaşım ya bisikletle mi bir de bunlar başıma geliyor ya. Lütfen lütfen kötü bir şey olmasın. Lütfen kötü bir şey olmasın. Bu eller ne abi? Ah!
Lan sen eksiktin bir.
A!
Lütfen biri beni kurtarsın ya. yüz elli beşi aramak isteyen var mı Kübra'cığım? Bir yüz elli beşi arasana.
Tabii ki hemen. yüz elli beş polis imdat.
Gelen giden var mı?
Birazdan Han Kanal'ın evine geliyorlarmış. yüz elli beş polis.
Kübra olay Han Kanal'ın evinde gerçekleşiyor da oyun içinde gerçekleşiyor.
<laughs>
Tamam şuradan kaçacağım, sıkıntı yok. Bir karanlık var arkadaşlar, çok fena bir karanlık var. Arkama dönüp bakasım var. Önüme dönüp gidesim var. Allah belanı veresi var.
Oha! Ya ters yönden geldi ama.
Bun, bundan kaçamazdım ki. Adam yok oldu ışından, terse mi dönmeliydim?
Olmaz ki.
Dönemezdim ki. Evet. Hala doğru gidiyorum
Ne bu?
Gökyüzüne bak.
diyesim vardı ama. Evet, şurada bir ejderha görüyorum. Ejderhayı görenler lütfen yorumlara yazmayı unutmasın arkadaşlar. Evet, bir garip grup sesler var. Yani şurada her şey gelebilir başımıza. Evet, artık geç diyor. Niçin geç lan? Niçin geç oğlum? Niçin geç? Sen beni neye karşı uyardın ki ben yanlış yanlış hareketler yaptım? Yazdığın yazı bile okunmuyordu.
Yerler kızarmış.
Kanka şu an fark ettiysen böyle çok... Allah ne oluyor oğlum? Hocam.
A!
Hocam biz daha ölmedik, bu tipler ne? Anam. Anam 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 anam, bu tipler ne lan?
A!
Oğlum bunlar zebani mi iblis mi ne lan bunlar?
Ne böyle? Gerçekten korkunç bunlar ya.
Ay, hayalet ya.
Kübra'cığım bunlar bence hayalet değil. Bunlar bayağı korkunç bir şey. Ay.
E biz onların üstüne doğru gidiyoruz. Ha, gidin gidin.
Gittiler kanka da. Oğlum bir dakika, bunlar gittiyse daha korkunç bir şey gelecek herhalde.
Kesinlikle gelecek.
Evet.
Yuk- Ortada bizi yuvarlak bir şey bekliyor. Oraya doğru gidiyoruz galiba.
Ben de ben de aynı şeyi düşünüyorum. Büyük ihtimalle biz yuvarlağın içinden geçeceğiz. Geberip gideceğiz. Hala.
Karşıda bir şey var. Yuk, önüne bak önüne.
O ne lan, ejderha kafası mı?
Bir şey çıktı.
Yo, bir ayna.
Ay şey var. Ç- Dikkat et.
Hızlı koşman için galiba.
Geçiyorum abi onda.
Bu ne?
Allah belanı lan uç lan no. Lan ne oldu? Hih, ellerimden zincirlediler lan.
Ne yapıyorlar?
Allah kahretmesin.
Abla.
Bak aynadan kendimizi görüyoruz.
Ya abla ben sana ne yaptım, Allah belanı vermesin, kafan kufan dönüyor ya.
Oha!
Allah.
Lan!
Bu ne be?
Üç! Koş!
Ne yapıyorsun abla? Anam arkadan bir şey daha geliyor. Ha, yeter dedi lan. Arkadaki şey yeter dedi. O.
Oha!
Aha.
A.
O biziz galiba.
Aa.
Bir dakika.
A abla güzel kızmış. Yeter dedi de. Ha. Şey ön, ö, öncesini hatırlayamıyorsun değil mi diyor. La, ah bırak. Abi hiçbir şey hatırlamıyorum. Lütfen beni bırakın. Ben bir şuradan geçeyim.
Koş hadi oraya gidersek kurtuluruz.
Ah! Tamam. Bu abi bize yardım etti galiba anladığım kadarıyla. Evet arkadaşlar.
Yaptıklarımızı gösterecek şimdi kesin.
Zamanda geriye gittik. Evet. Arabanın içindeyiz. Yanımızda sağ tarafımızda hamburger var. Ve e
Ne oluyor? A!
Ay!
Biz birini ezmişiz galiba.
Bu kim?
Biz birini ezmişiz. Abi ceza çekiyormuşuz ya la.
A! Vicdan azabı.
Kanka. Bence hepsini yaşadık. Gerçekti yani. Ay.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim lan. Çok anlamlı ve efsane bir oyundu. Evet, grafikler bayağı piksel pikseldi ama arkadaşlar.
Evet ya.
Evet. Have a nice meal. Yani afiyet olsun yazıyor. Teşekkür ederiz.
Niye?
Yapan arkadaşlara gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Niye abi?
Şu ana kadar oynadığım <laughs> en anlamlı biten korku oyunlarından bir tanesiydi arkadaşlar. Şu ana kadar oynadığım en anlamlı korku oyunlarından bir tanesiydi. Çünkü bir sonuca ulaştı ve güzeldi bence. Kübra'cığım, Pratikçiğim, neler düşünüyorsunuz oyun hakkında?
Güzel bir oyundu ya.
Gerçekten hem korkunç hem de anlamlıydı ya. Ben beğendim.
Evet.
Evet, kesinlikle ben de bayağı beğendim. Güzel bir oyundu. Pratik, sen ne düşünüyorsun abi?
Güzel mesajlar vermiş oyun.
Aynen, katılıyorum. Güzel işler çıkartmışlar.
Güzel bir oyundu. Bayağı da korkuttu beni.
<laughs>
Ama güzel bir oyundu. Gerçekten güzel bir oyun.
Evet, bence de kaliteli, e, özellikle son zamanlarda oynadığımız grafik açısından söyleyemem ama konu açısından gerçekten güzel bir şeyi vardı arkadaşlar. Korku bakımından güzeldi. Yerinde korkutmuşlar. Çok anormal korkunç sahneler yoktu. Evet arkadaşlar, yavaştan geldik videomuzun sonuna. Umarım hikaye hoşunuza gitmiştir, korku hikayesi. Bu arada mailden gönderen kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Lütfen arkadaşlar sizler de böyle oyunlar biliyorsanız bana gönderebilirsiniz. İsmini de yazabilirsiniz. İstiyorsanız mailde atabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Mail adresimiz zaten açıklama kısmında yer alıyor. Oradan gönderebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla bu tarz oyunlar istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.